Hepinize merhaba. Bugün Ceren Yaldız'ın saçını yapacağım. Şimdi önce artıya basıyorum ve resmi yerleştir kısmına. Şimdi buna bastım. İptale basıyorum. Evet, şimdi şöyle olacak. Şuna basacağım. Artı, sonra şuna. Saçının rengi mesela mavi olsun. Mavinin şu tonu. Şöyle boyuyorum. Taşırırsak da sorun yok. Neden sorun yok? Şimdi anlayacaksınız. <laughs> Bakın böyle yaptım. Ama şimdi bakın ne olacak. Görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Kaplama yaptım ve şuradan silgiden şöyle siliyorum. Taşan kısımlarını. Evet, bu şekilde oluyor. Tekrar görüşmek dileğiyle.